Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
İşçi-işveren ilişkilerinde en çok karşılaşılan durumların başında işçilik alacakları ve tazminat davaları gelmektedir. İşçi alacakları davası açmak, işçi ve işveren arasındaki anlaşmazlıkların çözülmesi adına önemli bir adımdır. Peki işçi alacak davası süreci nasıl ilerler?
Öncelikle iş kanunumuza ve iş sözleşmesine dayalı bir işçinin işçi alacaklarına veya işe iadesine ilişkin olarak başlatacağı hukuki süreçte, yani yargılamaya başvurmadan önce arabuluculuk müessesesine başvurması bir zorunluluktur ve dava şartıdır. Eğer ola ki bu arabuluculuk müessesesine başvurmadan davasını açan bir işçinin davası usulden reddedilir. Yani bu konuda çok dikkatli olunması gerekmektedir.
İşçinin iş sözleşmesini haklı nedenle feshederek iş ilişkisini sonlandırma imkanı vardır.
Şimdi kıdem tazminatı, ihbar tazminatı ve sair işçilik alacakları. Bunlar bir işveren tarafından ödenmediği takdirde işçi bakımından haklı nedenle fesih hakkı doğurur ve ücretine hak kazanır. Tabii bu ücretini talep etme ve ücretini tahsil için başvuracağı hukuki yollar vardır. Az önce de belirtmiş olduğumuz gibi önce arabuluculuk sürecini tamamlayacaktır. Tamamladıktan sonra iki husus vardır. Eğer arabuluculuk sürecini tamamlayıp alacağını orada arabuluculukta da anlaşırsa işçi alacağını orada da kavuşabilir. Ola ki arabuluculuk sürecinde eğer işçi alacağını alamayacağı şeklinde bir anlaşmama yoluna gidilmişse mecburen yargı yoluna başvuracaktır ve alacağını yargı yoluyla tahsil etme yollarına gidecektir. İş sözleşmesini haklı olarak feshedebilir. Buna ilişkin olarak da az önce de belirtmiş olduğumuz üzere işçinin iş kanunundan kaynaklı birçok alacağı mevcut olup bunlar kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, fazla mesai ücreti, genel tatil ücreti, yıllık izin ücreti, giyim parası, asgari geçim indirimi, bakiye ücret alacağı, bunların hepsi ve sayamadığımız birçok şekilde işçi alacağı vardır. Bunların da hepsini işverenden talep edebilir. İşveren tarafından işçinin alacağı ödenilmediği takdirde işçi iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir ve alacağını tahsil etmek adına hukuki yollara başvurabilir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.